Şimdi arkadaşlar montajımızı bitirdik. Çalışan mekanik CD mekaniğine geçirdik anakartımızı. Şöyle bir tane açma kapama anahtarı koydum. Yani biraz karmaşık oldu. Videonun totalde toplamı herhalde bir yarım saati geçmiş olacak. Çok fazla kesmedik. Hani bunu birebir yaptığımızı görün diye ne varsa onu anlatmaya çalıştık. Her türlü bağlantı zaten anlattığım gibi, ekstra şunu şuradan aldım, bunu buradan aldım diyecek bir şeyim yok. Nereden ne bağlantı yapmanız gerektiğini zaten anlattım. Saklı gizli bir şey yok. Bakın şu anda radyo çalıyor. Şimdi burada şöyle bir şey var. Biz preamfi katından, teybin kendi preamfi katından geçmediğimiz için bunun kontrolü maalesef telefonda veyahut da hangi cihazda bağlanıyorsa Bluetooth modülü onda. Sessiz CD'mizi takıyoruz. Anahtarı açıyoruz. Modülümüz şu anda bakın mavi ışığı yanıp sönüyor. Sesi de duyduk. Açıldığı sesini. Bluetooth bağlantımızı açıyoruz. Bağlandı. Müziğimizi açıyoruz. Yine söylediğim gibi ses kontrolü tamamen cihazımızda, telefonumuzda. Sonuna kadar açtığımızda yalnız seste biraz şarkıdaki basa göre problem çıkabilir. Yani buradan sesi açıp kısmamızın bir artı eksi yok. Çünkü biz teybimizin preamfi katına girmiyoruz. Teybimizin preamfi katının çıkışına, yani ses entegresine girişine girdiğimiz için sesi kontrolü burada. Ha, sonuçta şöyle bir durum var. Her halükarda yaptığımız işlem bir şekilde sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Bundan yana bir şeyimiz yok. Yani bu şekilde bir şey çıktı ortaya. Ama dedik yani preamfi katı öncesi bulunursa belki sesi bunun üzerinden açıp kısabiliriz. O da tespit edilebilir. Bakarız, o şekilde bir çalışma yaparız ama ilk etapta yaptığımız işlem bu. Ve şu anda başarılı. Yapmak isteyen arkadaşlar için videosunu kısa sürede hazırlayıp yükleriz. İsteyen arkadaşımız yapar. Saygı selamlar.